Birinci soruya bakalım. Aşağıdaki sütun grafiği 5 matematik kursundan her birindeki erkek öğrenci sayısını ve her kurs için erkek öğrencilerin kursiyerler içindeki yüzdesini göstermektedir. Buna göre hangi kursta daha çok öğrenci vardır? Şimdi A kursunda dikkat ederseniz %10'u 5 kişiymiş. %10'u 5 kişi ise %100'ü 10 ile çarparsak 50 kişidir. B kursunda %40'ı 20 kişi ise B kursunda %40'ı 20 kişi ise %100'ü kaç kişidir diye bakarsak 50 kişidir. Şuraya 20 yazacağız. C kursunda %50'si 25 kişi ise %100'ü 50 kişidir. D kursunda %5'i 5 kişiymiş. %5'i 5 kişi ise %100'ü 100 kişidir. E kursuna bakalım. %10'u 15 kişiymiş. %10'u 15 kişiymiş. %100'ü 10 katı 150 kişi olur. Dolayısıyla hangi kursta daha çok öğrenci vardır? E kursunda en fazla olan öğrenci sayısı olmuş olur. Doğru seçenek E'dir.